Merhabalar hepinize, hoş geldiniz. Bir Azize'nin Sırrı açılımıyla daha karşınızdayım. Bu seferki Azize'nin Sırrı açılımının bir konusu var. Onunla neden karşılaştım? Geçmiş partnerler olabilir, yıllar önce bağınızın koptuğu birisi olabilir, platonik hissettiğiniz birisi olabilir. Yahu neden karşıma çıktı? Ne oldu da bu kadar çok duygu hissediyorum şimdi? Neden hayatımda iz bırakası birisi bu kişi diye soruyorsanız bu açılımdan belli mesajlar alabilirsiniz. Bakalım kartlar bize ne söyleyecek? Biliyorsunuz Azize'nin sırrında en son sırrını veriyor veya vermiyor. Yani sır dediğimiz neden sorusunun cevabı oluyor burada. Ama cevabı vermese bile açılım bizi bir şekilde yorumlarken bir yerlere götürecektir. Sizin içinde bulunduğunuz durumu, karşıt etkiyi, blokajları, bu kişiyle ilgili e, içinizden geçirdiğiniz herhangi bir şey varsa bunları yorumlayacağımız bir açılım olacak. Hepinize şifa olsun. Haydi başlayalım bakalım. Ben kartlarımı dizerken siz niyetinizi alabilirsiniz, sorularınızı sorabilirsiniz, odaklanabilirsiniz. Ben de kartlarımı dizdikten sonra birazcık dizilime bakacağım ve sonra yorumlamaya, anlatmaya başlayacağım. Görüşmek üzere. Evet, kartlarımı dizdim. Birazcık dizilime göre yorumlamaya baktım. Ve şimdi anlatmaya başlayacağım. Hepinize tekrar şifa olsun. Umarım almanız gereken bir mesaj vardır bu açılımdan ve bu size doğrudan iletilir kartlar vesilesiyle. Evet, şimdi ilk kartımız Kılıç Prensi ve onu kesen, e, blokaj yaratan etki de Kılıç Dörtlüsü. Şimdi bu açılıma genel olarak baktığımızda e, bütün kartların yerleşiminde birbiriyle etkileşimine baktığımızda ve birazcık saraylı kartlar dengesi, majör ve minör dengesine baktığımızda bu açılımda eğer majör kart değilse Azize'nin sırrının sonuç kartı, tek bir majör kart var, o da Joker. Bu demektir ki bu açılım birazcık Joker üzerinden de yorumlanabilir ya da Kupa Kralı burada bir e, kral olduğu için daha büyük anlamlar ifade edebilir tabii ki saraylı kartların kralları, kraliçeleri ve majör kartlar. O yüzden birazcık bunlar üzerinden yorumlamaya başlayabiliriz aslına bakarsanız. Bu açılımda e, kartın yerinden bağımsız olarak tek majör arkana kartın Joker olması. E, burada bir şeylerin aslında serbest kaldığına dair de bir mesaj veriyor sanki. Zaten genel diğer kartlara baktığımda da e, işte azalan etki, alçalan etki, yükselen etkiye baktığımızda da aynı şey e, mesaj geliyor.
Burada bir şeyler serbest kalmış. Şimdi bunun iki nedeni olabilir. E, bu iki neden de kolektifin içerisinde var olabilir bu arada. Ya çok uzun süreli bir ayrılıktan bahsediyoruz. Bitmiş gitmiş, artık izleri bile silinmiş bir şeyden bahsediyoruz burada. E, o yüzden süreç bu şekilde gelmiş olabilir. Yani çok minör bir şekilde geldi kişiyle aranızdaki bağlantı veya ilişkisel durumunuz. Ya da çok yeni başlamış, çok taze, fresh bir enerji olabilir. E, henüz duygular tam yerine oturmamış olabilir. Daha çok çocuksu bir duygudan bahsediyor olabiliriz burada. Yerini bulması için de bir e, sürece ihtiyacımız vardır. Şimdi sonuç kartına baktığımızda da bununla ilgili belli bir mesajımız var aslında. Tabii ben e, herhangi bir ilişki tipine e, ba- bağlı kalmadan bu açılımı içinde bulunduğunuz e, durumu kendiniz ayarlayacak şekilde yorumlamaya çalışacağım. Ben anlatacağım. Siz durumunuza göre lütfen mesajları alın. Şimdi dediğim gibi Kılıç Prensi ilk kartımız, yani ilişkinin ya da durumun şu anda e, varoluşunu gösteriyor bize. Ne şekilde var olduğunu gösteriyor. Aslında e, burada iki tarafın da hala birbirine merak duygusunun devam ettiğini söyleyebiliriz. Eğer çok uzun zaman önce bitmiş bir şeyden bahsediyorsak. Mesela sadece birbirinizi izlemekle, ara ara bakarak, kontrol ederek e, artık aranızdaki bağlantıyı sürdürüyor olabilirsiniz. Ne bileyim, ayda yılda bir aklınıza geliyordur, açıp bir bakıyorsunuzdur, stalkluyorsunuzdur vesaire. Ya da e, bu kişiyle ilgili şeyler artık sadece küçük iletişimlere kalmıştır. Belki her gün birbirinizi görüyorsunuz ama çok küçük küçük iletişimler kuruyor olabilirsiniz. Büyük e, mesajlar yok bu açılımda. Ancak şimdi blokaj, tam olarak blokaj diyemeyeceğim ama durumu kesen etki kılıç dörtlüsü az önce dediğim gibi ertelemeler, zamana bırakılan şeyler, e, kenara çekilmeler, iletişimin artık çok yavaşlaması ya da çok fazla düşünce yok sanki. Ama bir çaba da görmedim. E, aşırı derecede serbest bırakılmış bir durum var burada. E, ve bu durum artık sanırım iki tarafın da özgürleşmesi anlamına geliyor. Bu güzel çünkü hafif bir açılım. Ee, en azından üzerinizde çok büyük bir yük bırakan bir şeyden bahsetmiyoruz. Belki daha önce böyle değildi ama şu anda daha hafif, daha rahat, daha konforlu hissediyor olabilirsiniz kişiyi düşündüğünüzde. Zaten yeni başladığınız bir ilişki ise henüz merak aşamasındasınız. Birbirinizi merak etme, öğrenme, tanıma aşamasındasınız. Ve bunu da çok temkinli, zamana yayarak, düşünerek yapıyorsunuz gibi görünüyor. Ee, karşıt etkimiz Kupa Kralı. Kupa Kralı aslında şimdi burada dolunay etkisi, karşıt etki Kupa Kralı olduğu için bir su elementi baskınlığından bahsedebiliriz. İlişkinin tabiatının, ruhunun bir su elementi baskınlığı var olabilir. Ee, buradaki Kupa Kralı bize aslında duyguların çok zirvede yaşanmasından da bahsediyor. Ee, yine ayrı olduğunuz birinden bahsediyorsak çok güçlü duygularla bu kişiyle aranızdaki bağları bitirmiş, koparmış olabilirsiniz. Ya da o duygusallık tam olarak yaşanmamış olabilir.
Hani bazı şeyler yarıda kaldı, ertelendi, bu duyguların daha devamı vardı ama bitmesi gerekti demiş olabilirsiniz. Çünkü sanki duygular bittiği için bitmemiş bu ilişki de e, tam tersine duygular çok yoğun olduğu için bir şeyler bitmiş olabilir. E, duyguların yoğunluğu biliyorsunuz karşılıklı reaksiyonel olmaya da neden oluyor. E, büyük büyük cevaplar vermek birbirine, büyük büyük reaksiyonlarda bulunmak ilişkinin de sonunu getirmiş olabilir. Buradaki Kupa Kralı karşıt etki, dolunay etkisi olarak geldiği için birazcık blokaja da destek veriyormuş gibi görünüyor. Diğer taraftan eğer yeni başladığınız biri ise platonik olduğunuz, çok iletişim kurmadığınız ama merak ettiğiniz birisinden bahsediyorsak da burada bir potansiyelden bahsediyoruz ama dolunay etkisi olduğu için şimdi Kupa Kralı'nı temkinli yorumlamamız gerekiyor. Ee, ne olursa olsun orada bir dur bakalım mesajı vardır. Ee, eğer bu kişiyi yeni tanıyorsanız, platonikseniz çok karşınızdaki kişi bir eril figürse özellikle dişil de olabilir fark etmez ama duygusal stabilizasyonu olmayabilir. Bu kişinin duygusal anlamda çok güçlü duyguları olabilmesine rağmen, böyle bir potansiyeli olmasına rağmen sanki ilerleyişe destek olabilecek bir aktivasyonu olmayabilir bu kişinin. Bir değnek kralı gibi, bir para kralı gibi e, oturmuş bir düzen içerisinde olmayabilir, bir istikrarı olmayabilir. Ama Kupa Kralı dediğimizde sizinle romantik duyguları çok güzel paylaşabilecek birinden bahsediyoruz. Ya da e, bir şeyleri duygu bazında çok güzel yeşertebilecek birinden bahsediyoruz. Ama bir yandan tabii ki bu mesaj size de gelebilir. Çok duygu duygu ilerlememeniz gerektiğini ya da bu konuda belki kendinizi durdurmaya çalıştığınızı söylüyor Kupa Kralı. Ve e, bu kişiyle belki de şimdi burada Azize'nin sırrını alamazsak diye büyük kartları birazcık daha mesaj bazlı yorumlamak istiyorum. Bu ilişkide, bu bağlantıda e, Joker ve Kupa Kralı birazcık rahat, özgür yaklaşımlar içerisinde olmanız, çocuksu duygular içerisinde olmanız, çok fazla bir şeylere tutunup bir şeyleri çok ciddiye almamanız gerekiyor büyük ihtimalle. Çünkü e, belli ki bilinç altında sizi yorabilecek bazı durumlarda söz konusu. Onu da birazdan yorumlayacağım. Şimdi bu kişiyle aranızdaki bağlantıda süregelen, yükselen etkiye baktığımda Joker etkisi çok güzel bir kart geldi yükselen etkiye. Çünkü sorunlu, problemli bir şekilde bir kopuş yaşadıysanız bu kişiyle Joker yeni düzenlemelerin yapıldığını, sıfırlanmaların yaşandığını, eğer tekrar bir araya gelme ihtimaliniz yoksa zaten özgürleştiğinizi söylüyor. Her anlamda iyi haber olarak alabilirsiniz Joker'i. Bir şekilde yeni umutlar, tazelenmek, yeni sayfa açmak. Bu kişiyle belki bir araya geleceksiniz ama hiçbir şey eskisi gibi olmayacak mesela.
Bu da çok mümkün. E, diğer taraftan yeni biri ise zaten çocuksu duygular, samimiyet, e, birazcık böyle hayatı şakaya vurmak, deliye vurmak gibi yaklaşımlar da olabilir. Bunlar yükseliyor aranızda. E, bu kişiyle iletişiminiz, etkileşiminiz varsa zaten bunu fark edersiniz. Daha şakacı, daha espritüel, belki daha hafif hafif birbirinize yaklaşımlarınız olabilir. Bu e, sizi daha rahat kılacaktır ilişkinin devamlayan devamındaki süreçlerinde. Ve e, bu kişiyle aranızdaki bağlantıda etkisini kaybeden durumda kılıç ikilisi. Yani e, duraksamalar, kararsızlıklar, öyle mi yapsam, böyle mi yapsam, hiçbir şey yapamıyorum, farkındalığım da kapandı, körlemesine gidiyorum, körlemesine gitmektense hiçbir şey yapmamayı tercih ediyorum, sıkıştım kaldım, tıkandım dediğiniz bir şey varsa bu bitmiş bir kere. E, iletişiminiz yoksa bu enerjinin çözüldüğünü hissediyor olabilirsiniz. Biraz daha artık rahatladım, onu düşündüğümde artık sıkışık hissetmiyorum, rahatlıyorum, bir özgür hissediyorum kendimi diyorsanız bunun e, nedeni kılıç ikilisinden artık uzaklaşıyor olmanız. Takılı kalmak kılıç ikilisi. Uzaklaşamamak da yaklaşamamak da. Hiçbir şey yapamamak ya hani. Bir şeyleri bırakamamak ama aynı zamanda bir şeye tutunamamak. O sıkışık duygunun adı kılıç ikilisi aslında. Bunu artık yapmadığınızı ya da böyle duyguların esiri olmadığınızı fark ediyor olabilirsiniz. Bu çok güzel. Bu özgürleşmeyi neye borçluyuz? Rumi'ye bir sormak istiyorum. Acaba eğer bu geçmişten gelen bir kişi ise, e, şimdi Joker kartı aslında kısmen bunun cevabını veriyor. Bir şeyleri gerçekten de kapatmış olabilirsiniz. Yeniliğe bakıyor olabilirsiniz. İşte daha artık önünüzdeki e, farklı ihtimallere bakıyor olabilirsiniz. Yenilenmekten bahsediyoruz kısaca. Bir bakalım. Yeni bir ilişki ise de kılıç ikilisi artık kişiyle ilgili sürümcemede kalan bir şeyleri bırakmış olabilirsiniz. Ama bir özgürleşme var. Bunu neye borçluyuz diye sormuştum. Kadehlerin süvarisi bana gelsin çünkü kazanılan mal kalıcıdır. Tüm faydalarıyla beni sevindirir. Buradaki kadehlerin süvarisi kupa şövalyesi. Evet, başka ilişkisel durumlarınız olabilir. Gerçekten sizi heyecanlandıran, size iyi gelen taze enerjiler yanı başınızda olabilir. Diğer taraftan zaten bu kişi yeni biri ise size yaklaşımından hoşnut olabilirsiniz. Bu yüzden de zaten tedirginlikleri bir kenara bırakmış olabilirsiniz. Güzel. İçinde bulunduğunuz durum her halükarda ilişki tipiniz ne olursa olsun iyi görünüyor. Sizi daha rahat e, görüyoruz bu açılımda en azından ya da ilişki durumunuzu. Şimdi farkında olduğunuz şeye bakıyoruz. Bildiğiniz, zihninize çıkardığınız, düşüncelerinizde yer eden şey Değnek Prensi. Ben anladığım kadarıyla burada yeni ilişkiler var ağırlıklı olarak. E, bu demek değildir ki bu açılım tamamen yeni ilişkileri anlatıyor. yüzde otuzluk bir kısmı ex partnerleri anlatıyorsa yüzde yetmişlik bir kısmı yeni başlamış ilişkileri anlatıyor gibi görünüyor.
Ee, şimdi Page of Wands yani Değnek Prensi bize taze fikirler, taze heyecanlar, işte Kılıç Prensi nasıl merak duygumuzu celbeden şeylerden bahsediyorsa Değnek Prensi merak duygusu ve dürtüleri de sembolize ediyor. Karşımızdaki insanı e, görmek istemek, onunla iletişim kurmak istemek, gerçekten onunla bir arada çok keyif almak. Zihninizdeki şey bu. Ya da işte geçmiş partnerden bahsediyorsak zihninizde tazelenme var. Ya bu kişiyle ilgili gerçekten bir şeyleri tazelemeye başladınız ya da bu kişiyi geride bıraktınız, siz tazelendiniz. Her iki türlü zihninizde yenilik, tazelenme, iyilik, güzellik, e, tatlı çocuksu duygular. Mesela çocuksuluk çok yoğun bu açılımda. Daha tazecik enerjiler. Bunların farkında olduğunuzu görüyoruz. Aynı zamanda bu kişiyle aranızda eski veya yeni partner fark etmez, yeni yeni filizlenen şeylerin sizi heyecanlandırdığını da söylüyor. Eğer engeller varsa aranızda bu engellerin küçük küçük aşılamayacak derecede olmadığını düşünüyorsunuz. Farkındasınız bunun. Neden aşamayalım ki, neden yapamayalım ki, hallederiz gibi bir bakış açısı var sanki burada. Biraz daha korkusuz, çocuksu, risk almayı seven bir yapıda görünüyorsunuz. Bilinçaltınızda ise burada Kupa Kralı'yla değnek onlusunu çok eşleştirdim. Sanki bu ikisi biraz böyle bu açılımdaki ağırlık varsa bu açılımda birazcık bu iki kart veriyor ağırlığı. Bilinçaltınızda değnek onlusu var. Şimdi güzel çünkü onlu bir kart. Onlu kartlar bitişleri, sonlanmaları gösterir. Siz artık e, bence bilinçaltınızdan gelen motivasyonla bu kadar fresh enerjilere geçmenizin, buradaki kılıç ikilisinden azade olmanızın nedenini artık E, gereksiz yükler taşıma ihtiyacından özgürleşmeye bağlıyorsunuz. Bence nedeni bu. Çok gereksiz yük taşımak istemiyorum, geçmişteki yüklerimi bıraktım, bana yük olacak şeylere gitmiyorum, daha taze, daha özgür, daha sakin ya da işte e, heyecanlı da olsam, kıpır kıpır da olsam beni ağırlaştıracak duyguların yanında durmamaya çalışıyorum diyor olabilirsiniz. Gerçekten burada döngülerin kapanışı, size yük yapan döngülerin kapanışı ile ilgili bir şeyler var. O yüzden bilinçaltınızdan gelen bu vurgu size iyi hissettiriyor demek ki. Bitti diyorsunuz çünkü ne olursa olsun son bir adım kalmıştı. Belki ya bunu tamamlamak üzeresiniz ya da tamamladınız. İçinizde bir rahatlık, bir özgürleşme duygusu varsa bunu buradaki değnek onlusuna bağlıyoruz. Ve durumun nereye gittiğine baktığımızda bir değnek üçlüsü var. Gerçekten gelecek vadeden bir durum, yeni umutlar. Bakın bu açılımda hep filizlenme var, çiçek açan şeyler var. Değnekleri görüyorsunuz. Şimdi e, size şunu göstereceğim. Joker kartında Joker elinde bir çiçek tutar. E, değnek prensinde değneğin üzerinde filizlenmiş çiçekler vardır. Aynı zamanda şapkasında da bir çiçek sembolizması vardır. on tane değneğin üzerinde bir sürü filiz vardır, filizlenmiş çiçek vardır. Değnek üçlüsünde de aynıdır. Zaten değnekler genelde yeni umutlar, heyecanlardır. Joker de aynı şekilde. Kılıç Prensi de yine öyle.
Ee, bu demektir ki bu kişiyle ayrıysanız tekrar bir araya gelme ihtimaliniz varsa bunun çok daha temiz, çok daha yeni, her iki tarafın da yenilenmiş, tazelenmiş bir enerjiyle olacağını bilin. Ee, yeni biri ise zaten gelecek vadeden, değnek üçlüsüyle umut vadeden, e, hatta birazcık böyle ilerleyişinize katkı sağlayacak olayların da yaşanabilme ihtimalini içinde barındıran bir durum söz konusu. Bakın buradaki adamın ayakları çıplak ve sanki bildiği her şeyi unutarak önüne bakıyor. Daha önce e, neyse artık bu kişinin heybesinde taşıdıkları, onların hepsini bırakarak, tazelenerek yoluna devam etmek istiyor. Sizin de burada karşınızdaki kişiyle aranızdaki durumun buraya doğru gitme ihtimali var. Yani yeni biriyle taşı-, tanıştıysanız, e, heyecanlıysanız, mutluysanız, bir şeyleri geride bırakmaya çalışıyorsanız bu açılım size çok güzel iki mesaj veriyor. Birisi geçmişin yüklerinden kurtulmuş olduğunuzu, hani bu rahatlamayı acaba öyle mi böyle mi diye düşünüyorsanız e, buna bağlayabilirsiniz. Bitti gitti diyor artık. İkincisi de gelecek vaat ettiğini söylüyor. Güzel şeyler yaşanabilir diyor burada. O yüzden e, tatlı ve bence sizi heveslendirecek bir açılımdan bahsediyoruz. Ex partnerler için de belki bir umut vaat edici bir haber almış olabilirsiniz. Şimdi bakalım e, bize Azize sırrını verdi mi? Bunu görelim. Kupa altılısı vermedi ama çok güzel bir kartla. Onun enerjisi de bu açılıma dahil olsun. Çünkü kupa altılısı çocuksu duygulara destek olur. Burada da bir çiçek var mıydı? Bir bakalım kupa altılısında. Zaten kupaların içinde çiçekler var. Evet, burada bir papatya var. Çok güzel. Bu açılım güzel duygusal bir süreci haber veriyor bence. Ve aynı zamanda sizin içinizdeki güzel duyguları yeşertecek bir mesaj veriyor. Ee, burada da bir kupa şövalyesi çıktı. Tazelik, yenilenme, heyecan, merak duygusu, dürtülerin uyanması. Zaten yaz mevsimindeyiz. Hepinizin içi ısınmış olabilir. Yeni şeyler hayatınıza giriyor olabilir. O yüzden biraz böyle heyecanlandırıcı da bir açılım oldu. Şimdi sonuç olarak e, Azize sırrını vermediği için bu kişiyle niye karşılaştınız? İşte bu tazeliği deneyimlemek için ya da yenilenmeyi öğrenmek için. Nasıl yenilenilir? Nasıl bir şeyler geride bırakılır? Nasıl taze bir enerjiye tekrar geçilir? Belki bu kişiyle bunu deneyimliyorsunuz. Yeni bir partnerse. Geçmiş partnerse bu kişiyle karşılaşmanızın amacı bir döngüyü sonlandırmayı öğrenmiş olabilirsiniz. Bitirip yeniden başlanan bir şeyler, bitip yeniden başlayan şeyler. Yeniden işte toprağın altına gömülüp oradan tekrar filiz veren başlangıçlar mesela. Bu kişiyle bunu deneyimleyecek ve e, bu konuda bir deneyim edinecek olabilirsiniz. Buradaki kupa kralını tekrar bir dolunay etkisi olarak son kez yorumlayalım. Ondan sonra ay kartının mesajına bakalım. Kupa kralı buradaki duyguların çok yoğun olabilme potansiyelini gösteriyor. Ancak dolunay etkisinin yerine geldiği için dikkat, çok yoğun duyguların sizi e, var olan çizginizden çıkarmasına dikkat edin, çıkarmamasına.
E, çünkü hani bizim zihnimizi devre dışı bırakan bir şey, yoğun duygular, ilişkilerde beklentileri e, had safhada tutabilir, karşılığını almaya çalışacağımız duygular olabilir. Biraz böyle duyguları fazlaca yüksek perdeden ve saplantılı bir şekilde yaşamamıza neden olabilir. Sadece buna dikkat. Belki de siz bu kişiyle tanışma ya da karşılaşma ya da tekrar başlama amacınızı şöyle değerlendirebilirsiniz. O yüksek duyguları dengelemek ya da o e, çok e, dengeye getiremediğiniz duyguları taze enerjilerle birleştirmek. Bunlar sizin öğrenmeniz gereken şeylermiş. Biraz burada böyle bir kasvetten arınma falan da var. Bu açılım çok güzel bir açılım oldu. Sonuç kartımız da yeni ay tutulması. Çok güzel. Büyük bir değişim bekleyin. Gerçekten burada yenilenen ve değişen bir şeyler var. İster eski partnerler, ister yeni partnerler olsun. Fark etmez. Bir şeylerin değiştiğini, gerek içinizde gerek dışınızda değiştiğini söylüyor. Rumi'den de son bir mesaj alarak bu açılımı bitirelim. Bakalım kartlar bize ne söyleyecek. Rumi kartları. Değneklerin sekizlisi, evet, iletişim, etkileşim, değişim, yolculuklar yine değneklerle geldi. Zaten değnek sekizlisi çok hızlı gelişmeler ve gelen haberlerden bahseder. Aynı zamanda heyecan, istek, arzu, tutku, keyiften de bahseder. Allah bir ok misali uçan rüzgar gibidir. Yani burada bir şeyler bekleyin. Bazı değişimler, gelişmeler olabilir hayatınızda ilişkisel anlamda. Çok güzel. Hayırlısı olsun hepiniz için. Eğer bu açılıma uyumlandıysanız, uyumlanmayı istediyseniz sizin hayatınızda da gerçekten etkilerini görmenizi diliyorum. Şifa olsun tekrar. Çok çok iyi bakın kendinize. Tekrar görüşmek üzere sevgilerimle.